Adana'nın Kozan ilçesinde kebapçıdan doktora, öğretmenden ev hanımına kadar farklı meslek gruplarından oluşan 25 kişilik koro ilk konserini verdi. Müzik öğretmeni Muzaffer Atıcı'nın öncülüğünde 5 yıl önce kurulan koro, Kozan Belediyesi Sinema Salonu'nda sahne aldı. Türk halk ve sanat müziği eserleriyle 90'lı yılların sevilen şarkılarını seslendiren koro, izleyicilerden büyük beğeni topladı.
Beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda. Birlikte bir Tanrı'yı bir de beni.
Koro şefi Atıcı, sanatı ilçede yaygınlaştırmayı hedeflediklerini belirtirken, koroda yer alan katılımcılar ise ilk sahne deneyimlerinin kendileri için gurur verici olduğunu ifade etti.
Onların ses güzelliğini aramadan gönüllü olan herkese biz koromuza davet ettik. Bu anlamda ondan sonrası geldi. Bırakmak istemediler. Sesi güzel olan herkes şarkı söyleyebilir ama bizim amacımız ve bizim önceliğimiz, hedefimiz herkesin şarkı söylemesi, herkesin bu sahneye çıkabilmesi.
Esnafım, Kozan için güzel bir etkinlik yapalım dedik müzikseverlere. Ya, sahnedeki arkadaşlar hep eş dost arkadaşlardı. Onların tavsiyesiyle, isteğiyle üzerine başladık. Müziği sevmeyen kimse yoktur bence.
Öznur Mutfak'ta aynı zamanda. Benim için ilk defa bir deneyim oldu. Çok güzel ve çok heyecanlı.
Kozan'da kebap ve ızgara çeşitleri üzerine bir restorantım var. <laughs> Evet, aslında bu çok keyifli bir olay. Çünkü müzik söylemeyi çok seviyorum, müzik dinlemeyi çok seviyorum. Ve hep böyle bir olayın da içerisinde olmayı çok çok uzun zamandır istemişimdi. Fakat işte nasip kısmet, Muzaffer hocamıza teşekkür ediyorum bu katkılarından dolayı.
Ben Tahsin Bağcıvan, aynı zamanda Türkçe öğretmeniyim. Sanatın insanları eğittiğini düşünüyorum.